Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. E arkadaşlar bugün videoya geçmeden önce e, belki de bir haftadır müjdelediğim çekilişin haberini vermek istiyorum sizlere. E, çekilişi arkadaşlar şu an itibariyle e, Twitter'dan katılabilirsiniz. E, ben de zaten retweet dedim. Şu bir dakika şu sayfayı yenileyim, gelecek. E, çekilişe katılmak için arkadaşlar yapmanız gerekenler şu. Ee, birincisi şu Discord adresine katılmak. İkincisi benim ve Whiff of Dragons hesabını takip etmek. Üçüncüsü de arkadaşlar iki arkadaşınızı takip etmek ve buradan retweetlemek, bu kadar. Ee, şimdi isterseniz bu projeden bahsedeyim biraz. Biliyorsunuz bana hep reklam teklifleri geliyor ama ben bir kısmını kabul etmiyorum. Ee, bazılarını kabul ediyorum. Beğendiklerimi kabul ediyorum. Bu da arkadaşlar beğendiklerimden birisi. Çünkü baktığım zaman şunu görüyorum. Gerçekten arkadaşlar tasarımı, e, ne bileyim çizimleri güzel. Keza bakın sitesine geliyorum. Yani profesyonel bir site var burada. Çok güzel tasarımlar var. Bakın burada token ekonomisini okudum mesela. Ya bakın şurada bir token ekonomisi yazmış herifler. Deflasyonist bir token'dan bahsediyorlar. Yani gerçekten e, işi düzgün yapmışlar. Bu sebepten bana da geldiler, dediler ki e, biz sen bizi tanıtır mısın? E, bunun karşılığında dediler ben de sizin e, ya daha doğrusu sen de bizim e, hani şeyimizi yap. E, sen bizi tanıt, biz de sana böyle bir çekiliş yapalım dediler. Senin takipçilerin kazansın. Herifler Türk değil zaten, İngiliz. E, konuştuk, bir pazarlık sonucu anlaştık. Ve arkadaşlar üç sol, e, bir N F T, bir tane pass kart, beş tane de V L, yani öncelik kazanma hakkına sahipsiniz arkadaşlar. Bunların hepsinin anlaşmasını sağladık. Ben de zaten kendi reklam paramı da buraya kattım. Normalde iki sol olacaktı. Bir sol de benim reklam paramdı. Ben de onu buraya kattım. Ee, bu sebepten arkadaşlar çok güzel bir e, olay oldu. Çok güzel bir çekiliş oldu. E, üç sol, yani totalde beş bin T L'lik bir para. Bir tane N F T'yi kazanabilirsiniz. E, dediğim şekilde almak isteyen arkadaşlar olabilir. E, siteleri burada, Discord'ları burada. Adamlara istediğiniz zaman yazabiliyorsunuz. Ee, zaten tasarımları falan da çok güzel. Ee, bunu siz de görürsünüz. Yani şuradan bile baktığınız zaman gerçekten çok güzel tasarlamışlar. Yani ben bunu reklam aldığım için demiyorum sadece. Çünkü biliyorsunuz ben daha önce de coin reklamları almıştım. E, burada gerçekleri söylüyorum. Yani çekinmiyorum. E, bu sebepten arkadaşlar e, isterseniz siz de alabilirsiniz. Mintleme tarihi belli değil. E, mintlemek isteyen mintleyebilir. E, bunu da belirteyim ama mutlaka ücretsiz bir şekilde çekilişe katılın. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Bugünkü videomuz arkadaşlar altcoin'lerden oluşacak. Ee, neden altcoin'lerden oluşacak? Hafif Bitcoin çıkmışken, Rus-Ukrayna arası da tatlıya bağlamışken ben de dedim ki neden bir altcoin videosu gelmesin. E şimdi hemen ona başlayacağız. İlk altcoin'imiz arkadaşlar Ethereum. Ya Bitcoin analizinden bahsetmeyeceğim. Eski videolarımda var zaten. İlk altcoin'imiz Ethereum. E şimdi bugün birazcık da teknik analizden ziyade arkadaşlar bunların şeyine bakacağız. Yani neden Ethereum? Mesela biz bir altcoin alacaksak neden Ethereum almalıyız? Buna bakacağız. Bunun için arkadaşlar en basit sebep şu. Ethereum'da bir yakım oranı var. Biliyorsunuz Watch the Burn dediğimiz bir olay var. Ve şu an her üretilen Ethereum'un altmış üç nokta doksan dokuzu yakılıyor. Bu oranın arkadaşlar yaz aylarına doğru yüzde yüzü aşması bekleniyor. Bu sebepten zaten biz de Ethereum'u listemize ekledik. Ethereum güzel bir coin diyoruz. Ayrıyetten de arkadaşlar bildiğiniz şekilde daha demin de bahsettiğim gibi gelişen bir N F T sektörü var. Bakın benim de N F T'lerim var mesela.
Ya MEGA Chat'in mesela Solana ama şimdi Ethereum ağından bahsedeceğim. Çünkü Ethereum'u inceliyorum. Ya burada mesela devasa altcoin'ler var. E, pardon altcoin diyorum. N F T'ler var. Yani inanın çok değerli N F T'ler var. E, on sekiz bin yirmi bin dolara aldığınız N F T'ler var. Ve bu N F T'ler arkadaşlar bu daha demin bahsettiğim Wif of Dragons gibi zamanında elli dolara falan mintleniyor. E ondan sonra proje eğer ekibi ise, ne bileyim token ekonomisi ise e, bu ekip güçleniyor. E ben dediğim şekilde baktım token ek-, ekonomileri iyiydi. Ama bilemem yani ne olacağını. Ekibi ne kadar iyi çalışkandır bilemem bunları. Her neyse sonuç olarak baktığımız zaman e, N F T almak istiyorsanız eğer siz OpenSea'de, ki en büyük N F T'ler OpenSea'de olur, bunu da söyleyeyim. Siz arkadaşlar Ethereum almak zorundasınız. Yani Ethereum'un bir talebi var. Ayrıca bakıyoruz, bakın Watch the Burn dediğimiz bir olay var. Ethereum yakılıyor. Deflasyonist bir ortama giriyor. E bu sebepten arkadaşlar Ethereum'un e, ben yıl sonu tahmini, yani iki bin yirmi üç olmadanki tahminimi e, zaten on bin dolar alarak, on bin dolar olarak açıklamıştım. Şu anda da bu tahminimi devam ettiriyorum. Bunu söyleyeyim. Dediğim şekilde hem gelişen bir N F T pazarına sahip hem de e, burada bir yakım oranı var. Deflasyon var e, ve para girişi devam ediyor. E, bu da ne demek oluyor? Birim başına düşen fiyat artıyor ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E, fark ettiyseniz burada da belirttiğim gibi, bakın şurada da belirttiğim gibi e, ikili dip yapmış ve bu ikili dipi yukarı yönlü kırmış. Şurada da önemli bir direnç varmış. Bakın bu direnci de atlatmış. Şu anda da yukarı yönlü gidecek gibi duruyor. Benim bundaki yıl sonu, yani yıl bitmedenki tahminim de on bin dolar. Bunu da buraya yazıyorum. Geçtim. Ee, bir dakika, şunu da OpenSea'de kapatalım. İkinci coin'imiz arkadaşlar Binance Coin. Ee, neden Binance Coin de diyebilirsiniz. Yani tamam bir sürü coin alacağız. Peki neden Binance Coin diyebilirsiniz? Arkadaşlar Binance Coin olmasının sebebi şu. Burada da keza Bitcoin'e benzer bir yakım oranı var. Nasıl yani? Ee, şöyle arkadaşlar, burada da B N B burn dediğimiz bir olay var ve totalde maksimum olan iki yüz milyon adet, e, Binance arzı gördüğünüz şekilde erimiş, yüz altmış dört milyona düşmüş. E, bu tabii ki güzel bir şey. Ya burada coin yakımı var ve bu durmadan devam ediyor. Şu anda da otuz beş milyon yakılmış Binance Coin. Bunu da belirteyim. Ki zaten bakarsanız maksimum arıza erişmiş ve burada deflasyonist ortam başlamış artık. Hani o Ethereum'da bahsettiğimiz deflasyonist ortam Binance Coin'de artık var. Bu sebepten zaten ben Binance Coin'e ekliyorum. Aynı zamanda gelişen bir borsası var. Herifler yeni teknolojilere imza atıyor. Mesela ne? Bunlar da mesela N F T sektörüne girdi. Ki gördüyseniz bilmiyorum, yani gördüğünüz mü bilmiyorum. N F T'nin market pa-, parası, yani N F T'de toplanan para coin piyasasını geçti. Yani bu sebepten zaten ben bu videomda bu kadar N F T'lere özen gösteriyorum. Hani sadece reklam aldı o bu şu değil. Yani zaten daha önce görmüşsünüzdür. Sadece bir coin'den reklam aldım. Onu da gerçekten iyi bir sanatçının coin'iydi. O yüzden bahsettim. Yani onun dışında reklam hiç almadım. Ee, bu sebepten hani böyle düşünmeyin. Ee, Binance Coin dememin de sebebi bu aslında. Yani adamlar birçok sektöre giriyor. Bakın burada da N F T sektörlerine girdiler. N F T marketplace'ini açtı herifler. E, bu sebepten bir de yakım oranları var. Yani ciddi şekilde Binance Coin yakılıyor. E, bu sebepten ben de Binance neden olmasın diyorum. Ayrıca de biliyorsunuz çok iyi bir borsası var. Dünyanın en çok işlem gören borsası da Binance Coin. Yani ben bile Binance'de işlem yapıyorum. E, bu sebepten de e, Binance neden değerlenmesin sorusunu diyorum. Burada da tahminim arkadaşlar bu sene bitmeden e, bin, bin dört yüz, bin iki yüz, pardon, bin iki yüz doları görmek. E, Binance Coin'de de hedefim bu sene bitmeden, yani iki bin yirmi üçe girmeden, e, ben bin iki yüz doları göreceğimizi düşünüyorum. Ha, oradan aşağı yönü inebilir miyiz? Evet, inebiliriz ama benim tahminim bu. Ben orayı göreceğimizi düşünüyorum. Burada da teknik analiz anlamında, anlamında baktığımız zaman şunu görüyoruz. Üstümüzde uzun süre direnç olarak kullanılan bir bölgeyi zorlamak üzereyiz. O da dört yüz kırk beş dolar seviyesi. dört yüz kırk beşi aşabilirsek yukarı yönlü ilk başta beş yüz dolarda bir takılabiliriz. Burası hem psikolojik bir rakam hem de teknik bir rakam. Fark ettiyseniz beş yüz dolar zaten direnç ve destek olarak uzun süre çalışmış. Ee, burada bir takılabilir ama burayı da aşmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerin gelmesini bekliyorum ve Binance'in gelişen bir ekosistem olduğunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bakın çok dinamik bir e, coin. Bundan da bahsedelim. Yani gerçekten çok dinamik bir coin. Ee, ve arkasında C Z var. Yani koskocaman Binance borsası var. Zaten bu sebepten ben de inatla Binance Coin diyorum. Ee, gelelim üçüncü coin'imize. Üçüncü coin'imiz Solana. Neden Solana? Şimdi Solana'nın biz otuz dolarlardan hatta altmış dolarlardan iki yüz kırk dolarlara kadar çıktığını gördük. Şu anda da yüz on üç dolarlara düştü. Bunun sebebi neydi? Hani bazıları şimdi diyecek ki N F T önemsiz falan. Yani bunu diyenler olabilir. Hani N F T sektörü çok büyüdü diyorum ya. Bunu dememin sebebi de bu aslında. Yani sadece bir N F T arkadaşlar coin'i elli beş dolardan elli iki dolardan aldığı iki yüz elli dolara kadar çıkardı. Bunun sebebi neydi? Bakın gas fee'leri çok düşük Solana'nın. Solana çok hızlı bir ekosistem. Keza Binance de öyle. Ethereum birazcık daha hantal. Bunu da belirteyim. Ee, Solana çok hızlı bir sistem ve komisyon oranları çok çok düşük. Bu sebepten zaten listemde yer alıyor. Aynı zamanda Magic Eden dediğimiz ki benim de burada hani şeylerim var. Şimdi burada kendi cüzdanımı seçip görgüsüz yap, görgüsüzlük yapmayacağım ama Mindfolk dediğimiz mesela, yani bu bende de vardı bir, bir zamanlar. Ya bunun mesela arkadaşlar değeri, ben bunu hatırlıyorum. Ben bunu bir solden aldım. Şu an mesela seksen beş sol dip fiyatı var bunun. Ee, ne demek oluyor seksen beş sol? Ya ben, ben paramı seksen beş katına katlamışım. Ayrıyetten tuttuğum gün boyunca da bana, e, kendisi Mind Coin veriyordu. Ki daha demin hani sponsorlukta bahsettiğim W I F Token'da bunu yapıyor. W I F Coin'de, e, W I F N F T'si de. Siz N F T'yi tuttuğunuz gün başına size arkadaşlar W I F Token veriyor. E, burada da aynısı mevcut. Bunlar da veriyordu ve ben onu alıp satıyordum markette. Oradan da mesela günlük olarak, e, yüz dolara yakın para kazandığımı hatırlıyorum. Her gün düşünsenize, yani otuz gün var. otuz gün boyunca yüz dolar her gün kazanıyorsunuz. E, böyle meblağları da kazandığımı hatırlıyorum buradan. E, bu sebepten Solana'dan da bahsediyorum. Çok hızlı bir ekosistemi olduğunu belirtiyorum ve çok ciddi bir düzeltme yaşadı. Yani fark ettiyseniz devasa bir düşüşü var. E böyle bir düşüşten sonra, yani yüzde yetmişlik bir düşüşten sonra arkadaşlar, e bana kalırsanız, bana kalırsa çok ucuzlamış bir coin. Neden almayalım sorusu aklıma geliyor. E burada da üstümüzde olan bir direnç var. O da yüz yirmi bir yüz yirmi iki dolar seviyesi. Orayı aşmamızla birlikte fark ettiyseniz yüz otuz beş dolara kadar üstümüz boş. Ancak dediğim şekilde ben bugün biraz daha uzun vadeli bir, e, sepet yapıyorum. Bu sebepten zaten Solana'yı teknik analizimde pek incelemiyorum. Keza diğer coinleri de öyle. Ee, şimdi gelelim dördüncü coin'imize. E, tabii dördüncü oldu galiba. F T, F T X. Ne, F T X nedir? Şimdi F T X şudur arkadaşlar. Aynı Binance gibi bir borsa. E, bu borsa Binance gibi ama birazcık daha geç açıldı ve birazcık daha şey yapıyor. Yani nasıl diyeyim, geriden takip ediyor. Ama emin olun dinamik şekilde büyüyor. Ve bu adamların da hedefi benim gözlemlediğim Binance gibi olmak. Şu anda da coinlerine baktığım zaman elli iki dolarlık bir coinleri var. Ama coinleri gerçekten çok dinamik. Yani hızlı şekilde ilerliyor. F T X token diye de ona ulaşabilirsiniz. Ee, şu anda da baktığım zaman hani gerçekten coin'in teknik analizi de güzel. Ee, kötü değil. Şu an birazcık akümüle alanında. Orada zorlanıyor ama burayı açmasıyla birlikte önü açık. Bunu söyleyeyim. F T X güzel bir coin. Bunun, e, token daha doğrusu. Bundan bahsedeyim. E, aynı zamanda bir borsanın token'ı ve gelişmekte olan bir borsanın token'ı. E, bu sebepten arkadaşlar aynı Binance Coin gibi, Binance Coin gibi bunun da bir garantisi var. Ben de bunu arkadaşlar kenara ekliyorum. E, son olarak son coin'imiz de Algorand arkadaşlar. Algorand'dan neden bahsediyorum? Bakın Algorand'ın altyapısı çok hızlı. E, hatta en beğendiğim coin diyebilirim. Yani en beğendiğim coin diyorum hatta, bu kadar diyeyim. E, neden? Çok hızlı, ekibi çok güzel. Hatta şu an mesela yöneticisi, e, eski J P Morgan'ın yöneticisi oldu. E, C E O'su Algorand Vakfı'nın C E O'su eski J P Morgan C E O'su oldu. E, bu sebepten ben bunu seçiyorum. Aynı zamanda zaten Algorand'da herkes, bu piyasadan anlayan insanlar ne diyor? E, kripto piyasasının Google'ı diyor. E, ne demek bu? Ya gelişmekte olan bir sektör ve deli gibi herifler hızlı. Gerçekten hızlı. Yani hiç Algorand'da tra-, transfer yaptınız mı bilmiyorum. Hem gönderim ücreti düşük hem de gerçekten çok hızlı. Bu sebepten arkadaşlar ben Algorand'ı da ekliyorum. E, hatta Algorand'ın da şöyle bir grafiğini göstereyim size. Yani daha önce ciddi yerlere geldi zaten bu coin ama şu an birazcık yerlerde, yani doksan beş centlerde dolanıyor. Hatta ben bu sıralarda bunu çizmiştim. Mesela buradan ikili dip yapıp yukarı yönlü çıkabilir miyiz diye hedef falan belirttim. O kadar güzel bir coin'di. Yani gerçekten izleme listemdeydi. E, ki bu coin'in üç dolarları görmüşlüğü var. Piyasaya ilk çıktığı zamanlarda da şöyle bir göstereyim. E, coin üç buçuk dolarlardan çıktı. Yani gerçekten iyi bir coin. Onu söyleyeyim. Ekibi de çok iyi. Altyapısı da çok iyi. E, şu an teknik analiz anlamında baktığımız zaman şunu görüyoruz. Yani ciddi bir düşüş yaşamış ama bu ucuzlama oluyor. Yani aynı Solana'daki gibi, e, fark ettiyseniz şuradan başlamış, yüzde ellilik bir düşüş yaşamış. E, bu da bana ucuzlama gibi geliyor ve ben de bunu, e, gönül rahatlığıyla sepetime ekleyebilirim diyorum. E, bundan da bahsedeyim. Son olarak arkadaşlar videoyu kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. E, bakın Twitter'ı tekrardan açayım şuradan. E, çekilişe katılmak ücretsiz. Yani hepiniz gönül rahatlığıyla, e, katılabilirsiniz. Ücretsiz şekilde katılıyorsunuz. E, peki bu N F T almanın ne gibi avantajı olabilir de diyebilirsiniz. Arkadaşlar adamlar şundan bahsediyor. Biz N F T alan herkese diyor günlük on tane W I F token vereceğiz diyor. Ve bu W I F token deflasyonist diyor. Yani durmadan yanan bir, e, token diyor. Bu sebepten burada bir değerlenme olacak diyor. Yani adamların dedikleri bu aslında. E, dediğim şekilde çekiliş şartları şunlar. E, bu postu beğenmek, bu postu retweet etmek, e, Discord adresine katılmak, beni ve W I F of Dragons hesabını takip etmek. Başka da hiçbir şey yok, e, katılmanız için.
Ben dediğim şekilde hani burada tek amacım takipçilerimin para kazanmasıydı aslında. Bedava N F T kazanmasıydı. Ben bu çekilişi bu yüzden yapıyorum. Ki dediğim şekilde reklam paramı bile buraya kattım. Yani normalde iki soldu üç sole çıkartalım dedim. Adamlarla onu anlaştım. N F T'yi buraya koydurttum falan. Ee, yani bir sürü aslında takipçim için de birazcık çalışmış oldum. Ki beni Telegram adresinden takip edenler bilir aslında. Yani Telegram'dan şu an ücret alınmıyor. Benim çünkü orada amacım elit bir grup oluşturmaktı. E, takipçilerim de neden kazanmasın diye düşünüyorum her zaman. E burada da bundan bahsediyorum. Yani takipçilerim, e, kazansın, bedava üç sol beş bin lira para yapar bugün. Aynı zamanda bedava bir N F T, bedava bir P E S kart. E, bunları kazanabilirsiniz. Dediğim şekilde mutlaka katılmayı unutmayın. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.